Merhaba sevgili öğrenciler. 6. sınıf 1. dönem 1. ingilizce yazılı sorularını hep beraber çözelim. İnternetten derlediğimiz sorular bunlar. Birinci bölümde sorularla cevapları eşleştireceğiz. Match the questions with the answers. What time do you get up on weekdays? Saat soruyor. At 7 o'clock. Saat bildiriyoruz. What do you do? Ne yaparsın? Yapmak. At weekends. Hafta sonları ne yaparsın? Basketbol oynarım diyor arkadaşlarımla. Does Sally do cleaning at the weekends? Hafta sonu temizlik yapar mı? Yes no sorusu. Do does başta. Soru kelimesi yok. Sally kız olduğu için she olacak. No, she doesn't. Hayır, yapmaz. Do you take any courses after school? Kurs alır mısın? No, I don't. When do you do your homework? Zaman soruyor. Gün gibi. Ne zaman yaparsın? On Fridays. Cuma günleri. When is your mother's birthday? Doğum günü bir tarih belirtmesi gerekir. Does your brother run errands? Run errands. Ayak işleri yapmak. Your brother erkek olduğu için he diyeceğiz. Yes, he does. What time is it? Saat soruyor. It's half past nine. Evet, doğru seçeneği işaretleyelim. Choose the correct option. Swim, yüzmek. Quarter past 12, 12 çeyrek. Yemek yiyorlar. Have lunch. Work at home, evde çalışmak. Do homework. Run, koşuyor. Help mother, annesine yardım ediyor. Burada saatlere bakalım. 3.30, half past three. Doğru, yes. Quarter past two, 2'ye çeyrek var diyeceksek two dememiz gerekiyor. O yüzden no, yanlış. 10 to 10, 10'a 10 var. 5 past 5, 5'i 5 geçiyor. Evet. İsimleri bu boşluklara yazalım. Runs errands, ev işleri yapar. For family. Ev işi yapan burada kim var? Linda. Ev işi derken hani ailesinin adına evin ihtiyaçları da olabilir bunlar. Dışarıdaki faturaları yatırmak gibi. Takes a nap, şekerleme yapar. David takes a nap, şekerleme yapar çünkü geniş zamanda he, she, it öznesinden sonra fiillere s takısı gelecek. Attends the chess club. Chess club'a katılan Helen. Takes care of the pet. Evcil hayvana bakan Peter. Surfs the internet. İnternette surf yapan Paul.
Boşlukları dolduralım. Hello, how can I help you? Hi. Merhaba. Bir şey soracak. Can I have muffins? Can I have ile başlayan. Can I have two muffins? İki tane cupcake ya da muffin alabilir miyim? I'm sorry. Üzgünüm dediğine göre bitti diyecek. They are all gone. Bu cümleyi buraya getiriyoruz. Do you want some pancakes? Pancake ister misin? No, thanks. No, thanks. Hayır, teşekkürler. I don't like pancakes. Pancake sevmem. Başka bir şey soracak. What about? What about some croissants? Croissant'a ne dersin? Yes, I love them. They are yummy. Severim, lezzetli. Here are your croissants. Do you want some coffee? Kahve ister misin? Yes, please. Niye? Çünkü kahve benim favorim diyor. Here's your coffee. Kahven diyor. Afiyet olsun diyeceğiz. Enjoy it. Afiyet olsun. What time do you get up? Kaçta kalkarsın? At 7:30 on weekdays. Hafta içi 7.30'da. What do you do after school? Okuldan sonra ne yaparsın? What do you do? Ne yaptığını soruyor. Okul dışı, okul sonrası aktiviteler. Step dance class. When do you do your homework? Ne zaman yaparsın? In the evenings. Akşamları. What is the date today? Tarih. Tarih. Do you run errands? Yes no sorusu çünkü what, when, which gibi soru kelimesi yok. Üçünde de aynısı var. Yes, I help my mother. Anneme yardım ederim. Do you go to bed early? Erken gider misin? Yes, I do. Geç yatmam. I don't sleep late. Do you take guitar classes? Gitar dersi alır mısın? No, I don't. I dislike music. Müziği sevmem. What time is it? Saat soruyor. Saat it's 9:15. Evet, fiilleri yarım fiilleri birleştirelim. Get ready. Hazırlanmak. Get up. Uyanmak. Get dressed. Giymek. Do the ironing. Ütü yapmak. Do sports. Spor yapmak. Do homework. Ödev yapmak. Take a course. Kursa gitmek. Take care of flowers. Çiçeklere bakmak.
Evet, take a class. Ders almak. Play football. Futbol oynamak. Play tennis. Tenis oynamak. Play chess. Satranç oynamak. Go to school. Okula gitmek. Go to bed. Yatağa gitmek. Başka ne olabilir? Evet, bir tanesi de kalsın. Evet, birinci boşlukta ne yapıyoruz? Take a nap. Take a nap. Şekerle yapmak. Dans kursu mu desek buraya? Evet. Take dance courses. Evet. Yazmayalım. Play computer games. Bilgisayar oyunu oynamak. Burada uyanıyor. Get up. Şu yani. Onu buraya yazacağız. Get up. Have breakfast. Kahvaltı yapıyor. Watch TV. Do homework. Evet. Play football. Futbol oynuyoruz. Visit grandparents. Evet, bunu geçelim. Are you hungry? Aç mısın? Yes, I am. Evet, açım diyebiliriz. Do you want some water? İster misin? G. Yes, please. I am thirsty. Would you like a bagel? Simit ister misin? Would you like a bagel? Yes, please. I feel hungry. Açım. Is she thirsty? Susamış mı? Yes, she is. Do you like croissants? No, I don't. Hayır, sevmem. Where is your apple? Elman nerede? In my bag. Çantamda. What eat for breakfast? Kahvaltı ne yersin? Honey and butter. Tereyağı bal diyebiliriz. What would you like to drink? Ne içmek istersin? İçilecek bir şey olması lazım. I would like some milk, please. Süt isterim. Can I have some apple juice? Elma suyu alabilir miyim? Üzgünüm, bitti diyebiliriz. Sorry, it's all gone. Sonuncusu da B oldu herhalde. Yok, B'yi yapmıştık. What time do you have breakfast? Kaçta saat soruyor. Kahvaltı yaparsın. O da E. At 7:30. Jam, muffin, pancake, sausage, butter, bagel, cereal, croissant.
Sorularla cevapları yine eşleştirelim. What are you doing? I'm riding my bicycle. Bisikletimi sürüyorum. What time is it? Saat öğrendik artık. Pardon, saat soruyor. It is 10 a.m. Şimdi saat kaçta ne yaparsın gibi soru sorulduğunda at'le cevap veririz. Ama saat sorduğunda direkt it'le başlamamız gerekiyor. What time is it? Saatle başlayacağız. What time do you get up? Saat kaçta kalkarsın? Deniz olur. When is your birthday? Doğum günü ne zaman? It's on. Şuraya 10 yazacağız. 5th November. What time do you get up? Evet, saat söyledik. What is date today? Şu an saat kaç? Şey, günlerden ne? It's 10th March. 10 March. Evet, it is the of November today. Kasım'ın ikinci günü, to diyemeyiz, second diyeceğiz. My folk dance class starts at. Kaçta başlar? Saatlerden önce at yazacağız. Tim and Len walk to school. Olumsuz yapacağız. Çoğul öznelerden sonra doesn't yazmayız. Don't yazarız. My brother, he likes. Sue doesn't. Olumsuz. My sister does the shopping. S takılarını getirmemiz gerekiyor. Test yapalım. I love eating vegetables, so I eat. Sebzeyi seviyorsa ne olabilir burada sebze? Cucumbers. I love having bagels for breakfast. I love them too. Ben de severim. O zaman ya sen diye soracak. O da ben de severim diyecek. What about you? Ya sen? Do you like eating eggs for breakfast? Yumurtayı sever misin? Yes, they are very nutritious diyebiliriz. Evet. Ya da delicious da diyebiliriz. Lezzetli. Nutritious, besleyici. Evet. Ne yapalım? Saatler kolay. Evet. Nutritious food ile aynı anlamdadır. Nutritious yani sağlıklı. Yazım yanlışı. Add tomatoes diyemeyiz. Tomatoes. Hem bir hem domatesler yanlış olur. Do we have? Sorularda any kullanacağız. No, we need to buy some. Olumlu cümlelerde some kullanacağız. Ne yapıyor? Gets dressed. Have lunch, go home, do homework. Take a nap yazmamız gerekiyordu. Bu yanlış. My brother and I never watch TV in the mornings. Sabahları. Hafta içi gün olmayan Saturday. Evet, farklı olanı işaretleyelim. Bagel, croissant, bread. Bunların hepsi ekmekle yapılıyor. Yani unla yapılan. Milk, sıvı. Hamburger, toast, tomato, cucumber, potato chips. Evet, diğerleri abur cubur, domates, salatalık, sağlıklı. Favorite, love, like, seviyor. Hate, nefret ediyor. Üçü kabul ediyor. No thanks, reddediyor. Evet, içecekler, bu da yiyecek. Bunların hepsi zaten sıvı, bu yediğimiz bir şey.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.